Pamuk Eymen'e pamuk şeker aldık. Eymen mavi pamuk şeker istedi. Pamuk şekeri yiyor ama bu pamuk şeker renkli. Eymen'in ağzını masmavi yapıyor Eymen. Eymen bakabilir miyim bir diline? Hmm. Bakayım bir di- yok, ağzına ağzına. Bakayım ağzına. Dil, dilini çıkar. Dilini çıkar. <laughs> Eymen çok seviyor pamuk şekeri. Şekeri seviyor daha doğrusu ama çok yemiyor değil mi Eymen?
Ben çok yedim şekeri, dişim çürüdü.
Evet, Eymen dişi çürüdü. Hatta dişi ağrıyor şimdi. Eymen şekerden dolayı dişi ağrıyor ama yine şeker yemeye devam ediyor gibi sanki. <laughs> Tadı güzel mi oğlum? Neye benziyor tadı?
Hı?
Tadı neye benziyor?
Şekere.
Şeker. <laughs>
Lollipop pembe. Ne ne güzel. Tadına bakmak ister misin?
Yok, ben yemeyeceğim Eymen. Ben şekeri pek sevmiyorum. Ben ya hayır.
Ne bir kere ya. Ye.
Yemeyeceğim Eymen. <laughs> Yemeyeceğim.
Ye.
Hmm, Hadi gel, gel bak. Hmm. <laughs> Ey, Eymen çok şekerli ya bu. Sen nasıl seviyorsun bunu? Eymen sence bu pamuk şeker nasıl oluyor? Bunu nasıl yapıyorlar sence?
Bunu galiba onun hamurundan yapıyorlar. Kuruyor. Sonra da böyle oluyor. Hem bunlar şeyden yapıyorlar. Böyle bir şey var ya boyda, ondan yapıyorlar. Boyda da yapıyorlar. Üstüne döküyorlar. Sonra sihirde döküyorlar, öyle oluyor.
Ha, üzer yani pamuğun üzerine boya mı döküyorlar?
Hı?
Öyle mi yiyorlar?
He?
<laughs> Hayır Eymen, olur mu? Onların bunun makinesi var ayrı. Bu bildiğimiz pamuk değil yani. Bu ayrı bir şey, kimyasal bir şey yani. Tamam mı? Kendine iyi bak. Afiyet olsun. Tamam mı? Elini etrafa sürmeyelim. Etraf batar elini, etraf mavi olur ha. <laughs>
Mavi olacak da.